Narin'e canice kıydılar. Ne yazık ve hazindir ki acı haber geldi. 19 gün sonra Narin'in cansız bedeni bulundu. Vaka her yönüyle dram ve bir o kadar da vahşilik içeriyor. Evet, Narin'e tam da ismi gibi o ince ve zarif ruhuna, bedenine canice kastedilmiş. Öldürmüşler, torbaya koymuşlar, içerisine taş bırakıp dereye atmışlar. Yetmezmiş bir de üzerine taşla kamufle etmişler. Kimin niye böylesi bir caniliği yaptığını elbette ki yargı ortaya çıkaracak. Ama 19 gündür yürek yakıcı bir hadise olarak ülke insanının yüreğinde yara oldu Narin. Ölümü ise kan ve gözyaşına dönüştü. Narin'i ilk gün nasıl ki resimdeki bu tebessümle tanıdık. Şimdi de ölümüyle yüreklere kor ateşi olduğu tebessümünü ebedi dünyaya bırakan gözlerindeki ışıltıyla hatırlayacağız. Çok şey söylenir, konuşulur, yazılması gerekir. Ama denir ya, her şey boş. Soruşturma gizliliği ve yayın yasağı kilitliyor. Zaten kelimeler de bundan sonra kifayetsiz kalır. Narin yok artık. Caniliğin, vahşiliğin, insanlığını yitirmiş sapkınlığın yaşanmadığı, yaşatılmadığı bir dünyaya göç etti. O artık bir melek gibi. Allah'tan rahmet diliyorum ki mekanı cennettir. Çünkü masum bir çocuktur o. Ona kıyanları, ölümüne göz yumanları telin ediyor ve diyorum ki bu vaka salt Narin'i öldürmedi. Tüm insanlığı katletmiş bir dava olarak sorgulanmalı. Ki ilk gün mesleki tecrübeyle buradan ifade etmiştim. Narin kızımız uzaklarda değil, köyün yakınında, sessizlerin bulunduğu alanlarda, o susanların zihinlerindeki hesabın içerisinde tutuluyor Narin. O sessizler ve suskunlar konuşursa Narin bulunur. Bağların Tavşantepe köyü Irak değil Narin'imize. İşte şimdi onların konuşması, konuşturulması, sorgulanması gerekir. Sır perdesi aralansın, olaydaki muamma kalksın. Yazıyı gazeteye gönderirken Narin'in cesedi Adli Tıp Kurumu'nda otopsi yapılıyordu. Köye giriş çıkış yasak. Soruşturma kapsamında 21 kişi hakkında gözaltı kararı alındı. Aralarında Narin'in annesi, babası, kardeşi ve tutuklu amcasının yakınları bulunuyor. Müjde, ekmek zamlandı. Maşallah diyelim. Ekmek zammı da rutine bağlandı. Artık otomatik işlem görüyor. 3 ya da 6 ayda bir keyfiyet arzıyla zam yapılıyor. Arada sızma zam da yok değil. Neyse, son zam önceki gün karara bağlandı. Bugünden itibaren de geçerli. Kimler hangi kritere göre zam ve zam oranını karara bağlıyor bilemiyorum. Biri emrediyor, alt uyguluyor. Lakin ülke çarkıyla her şey oldu bitti maşallahla sonlandığı için ekmek zammı da bu minvalde zamlanıyor diyelim. Hasılı artık Diyarbakır ahalisinin ekseriyeti tek gıda maddesi olan ekmeği zamlı alacak, sofraya lüks yiyecek olarak konumlandıracak. Yeni zam oranına göre bundan böyle 400 gramlık pide lavaş ekmek 18 liradan satılacak. Tabii odayla fırıncılar arasında 18 lira konusunda anlaşmazlık var. O da 18, fırıncılar 20 diyor. Ama karar 18'de sınırlı. Neyse, 200 gramlık somun ekmek derseniz onun da fiyatı 9 liraya yükseldi. 180 gramlık yağlı ekmek 20 lira.
Lüks tüketim hanesine doğru ilerleyen simit deseniz düz hesap 90 gram 10 lira oldu. Tabii ki çeşitlerine göre fiyat değişiyor. 20 lirayı bulan da var. Ev ekmeği. Yaygın ev ekmeği pişirmek artık bir leğendeki hamurun ekmeğe dönüşü ateşten pahalı. Pişirme bedeliyle tane başına biçilen fiyat 7 lira oldu. 200 gramlık susamlı ekmek de 10 lira. Gel gelelim üretenle tüketenin mevcut zamma koyduğu tavır. Tüketici olan vatandaş tepkili el insaf diyor. Buğdaya kilo başı biçilen fiyat, ekmeğin gramajına getirilen zam ölçüsü, zıtlar hanesinde neden bu zam sorgulaması var? Çünkü buğday fiyatı artmadı. Bilakis düşük tutuldu. Enflasyon, ekonomide dengeleme, bir dizi tasarruf tedbirleri. Son olarak açıklanan 3 yıllık program. Her şey iyi olacak, güzel olacak denildiğine göre ekmeğe niye zam? Çelişki yüksek. Hayatın acı gerçeğiyle ekmek 18 lira oldu. Asgari ücret ki emekli aylıkları herkesin malumu. Ekmek tüketen bir toplum olduğumuz için de bir aile günde ortalama 4 ekmek tükettiğini düşünürsek gel de hesapla. Günlük 72 lira, aylık 2160 lira eder. Buna ek ilaveler, misafir şu bu dersek 3000 lirayı buluyor artık ekmek tüketim bedeli. Sadece kuru ekmek. Bu sabit gelir ve tüketimdeki zamlı halle gel de geçin. 2 gündür yoğun şikayetler alıyorum ekmek zammına dair. Kent ahalisi haksız değil, tepkide haklılar. Üretici olan fırıncı dostlar. Onlar da kendi ceplerinde ortaya koydukları gerekçe var ki kimileri fiyatı düşük buluyor. Özellikle kaliteli ekmek üretimi noktasında kimi fırıncılar önemli ayrıntılara dikkat çekiyor. Sağlıklı ve kaliteli üretim bu fiyatla ne mümkün? Fırıncılar girdi maliyetlerinden şikayetçiler. Su, elektrik, çalıştırılan işçi, maya, un, ne diyelim kendilerinin de haklılık payı yok değil. Lakin vatandaş nezdinde dert, yoksullaşmanın getirdiği alım gücündeki kayıplar. Ekmek de lüks oldu. Her zam hadisesinde yaşandığı gibi ne yapalım? Elden bir şey gelmiyor. Ekmek 18 lira oldu. Herkese afiyet olsun. Tabii şu notu da düşmek istiyorum. Şimdiden bozuk para derdi başladı. Ki hem alıcı hem de satıcı bu noktada dertli. Önümüzdeki birkaç hafta içerisinde bu sorun ciddi olarak masaya yatırılacak ve emir karar koyucular düz hesap olsun diye ilave zam kararı alabilirler. Benden şimdiden söylemesi ki piyasada artık demir para yok. Ekmek 20 lira olur. Diyorum ki büyükşehir ve ilçe belediyeleri şöyle sosyal belediyecilik ilkesi paralelinde Diyarbakır'ın çeşitli semtlerine halk ekmek satış noktaları oluşturamaz mı? Daha düşük fiyata vatandaşın ekmeğe ulaşmasını sağlamaları mümkün olmaz mı? Tıpkı halk lokantası gibi halk ekmek satış merkezi. Günün sözü, masum çocukların ölümü coğrafyanın kaderi olmamalı.